Öldürdü? Sakallıoğlu, Sakallıoğlu ailesinin evlatlarının on altı yaşındaki evladını kim öldürdü? Annesi babası oradayken biz katil değiliz diyorlar. Israrla bunu söylüyorlar. Ee, birkaç kişiden şüpheleniyorlar. Şüphelendikleri bir, biri de Metin. Yani ablasının oğlu, Suzan'ın oğlu. Şimdi ona geçmeden önce e, ben bir haber kaynağımdan e, cenaze olduğu sırada kızının öldürüldüğü günün sabahında e, senin çok da fazla aslında ağlamadığın, Fatma'nın orada e, Fatma işte evde incelemeler yapılırken, işte orada bir köy, köylüler varken, komşularınız varken Mazı'dan bir e, şey komşun göndermiş. Orada incelemeler yapılırken e, sen ağladığını söylüyorsun ya e, Turcen.
Ben daha önce jandarmalar geldikten gelmezden önce çok ağladım. Hiç kimse yoktu.
Tamam ama onlar geldiğinde onlar geldiğinde hiç ağlamamışsın.
Hiç kimse yoktu. Evet.
Ee, sen Fatma orada üzgün üzgün bekliyormuşsun. O anları bir anlatır mısın? Özellikle altı yedi kişi e, bahçede otururken mahalleden altı yedi kişi e, onlarla sen baya baya dedikodu yapıyormuşsun, öyle söylüyorlar komşuların.
Dedikodu değil.
Ne konuşuyordun onlarla kızının cesedi oradayken?
Süzen, Süzen beni tahrik ettiği için onlar da beni ayıplıyordu. Mesela e, kendi kızım vardı.
Ya tartışıyordu. Biz dedik anne sus, bugün de yapma diyorduk biz.
Bunlar bana tahriş edince bunlara da azarladım.
Kaç kişi amcam bile anne, amcam bile ne yenge karıştırma ortalığı. Anne sus de, aman yenge sus diye biz bile anne bak karıştırıyorsun ortalığı sus diye söyledik ya.
Hatta şunu söylüyormuşsun. E, işte normal işte çikolataya alerjisi var. E, evet. O çikolataya alerjisi olduğu için ölmüş olabilir gibi e, bu cümleleri kullanmışsın.
Ya hayır, hayır. Hayır kullandım da şimdi şöyle bir şey.
Hı.
Ben Abdullah'la konuştum, e, Yıldız'la konuştum. Ağlaya ağlaya konuştum bunları. Ay yo yo ağladım da böyle yani fazla
Ağlamamışsın hiç.
Üü diyordu sürekli öyle ağlıyordu yani.
ba bağırarak yani
Nasıl bir anlamadım?
Ve üü diye öyle ağlıyordu yani çocuk gibi.
yas
Gözyaşı yoktu yani.
Ya gözyaşı bile sürekli öyle
yas yas
Bir Fatma bir anlatsın belki.
kızı.
Ha, kızın ya, kızım bir anlatsın.
Yani hem elinde peçeteler falan vardı. Üü diye hani böyle gitti diye yas yapmıyordu yani. Hani normalde öyle bir taş olması lazım mı?
ya vuruyordum ha.
Vuruyordu, vuruyordu.
Hani ya şöyle
Vuruyordum vuruyordum.
Vuruyordu, böyle böyle vuruyordu.
gitti diye hani üü yapıyordu. Normalde daha çok daha çok olması gerekiyor.
Benim yanıma geldiydi böyle yapıyordu.
Bir dakika Fatmacığım, normalde Allah evladın var mı senin?
Var, iki tane kızım var.
Allah bağışlasın, Allah uzun ömür versin.
Amin.
Hayırlı ev, evlat olsun sana, şansları bol olsun.
Amin. Amin inşallah.
Ya o anı yani düşünmeni istemem ama evladın ölse.
Benim buradan aşağım zaten tutmaz haldeydi o zaman.
Allah göstermesin yani. Allah hani bahtını da şanslarını da iyi etsin.
Allah uzun ömür versin.
Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
Ama bir empa... Amin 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 amin.
Sadece benim değil, bütün herkesin evlatlarını yani.
Evlatlarımızı bu Suzan, Suzan daha gelmeden önce olan olaydan bahsediyorum. Daha Suzan orada yok. Bak bir daha söylüyorum.
Bak bu ben
Ee, oradaki şu anda mazırlar bana ihbarları gönderiyorlar. Daha Suzan gelmemiş.
evet.
Birazdan canlı yayını alacağız. Kardeşin gelmiyor. Ablan mı oluyor?
Evet.
Ablan. Ablan daha gelmemiş.
Ben dondum zaten.
Tamam.
Dondum. Çığırınarak kocamın yanına gittim.
Hı.
Bir dondum. Buradan aşağım tutmaz oldu böyle.
Tamam ama kızın diyor ki sen de şaşırmışsın.
Çırpınıyordum. Oo Oo, böyle yapıyordum yani böyle bak.
Ha.
Of yapıyordum aynen.
Aynı işte.
Dün gösterdiğim hallerini gördüğüm için.
Met Ama diyorsun ki ya önce şöyle yapalım. Ee, katil Metin meselesini, o meseleyi bir ekranlarınıza bir getireyim önce. Bakın ne de dün bize başka bir şey söylüyorsun.
Evet.
Bugün de Metin canlı yayında olunca diye Ayşe Ramazan içinde yaptın ama.
Evet. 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 Hazırlıklıydım. Cuma günü açıklayacaktım bunu. Ben mecbura bırakınca açıklamak zorunda kaldım.
Allah Allah. Ya gelsin ekranlara lütfen dünkü yayında e, söyledikleri Turcen'in.
Ceset var. Ceset varsa suç da var.
Ramazan senin neyin oluyor anne?
Ben Nazlı'dan şüpheleniyorum.
Fatma Gül oradayken sen hiç oradan çıkmıyordun.
O çocuğu Turcen sen
Evet.
Ne, ne zaman büyütecekler ya? Ne zaman büyüyecek
Ya
O çocuğu
o çocuk?
Didem Hanım, Didem Hanım.
Turcen sen vicdan azabı çektiğin için doğurmak istemişsin. Çok net özür dilerim yani.
Hayır, hayır, hayır,
Evet,
Ben de aynı fikirdeyim
hayır,
evet, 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 evet.
yani şu anda.
hayır, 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 hayır.
Sen o çocuğu vicdan azabı çektiğin için, cinayeti bildiğin için.
Herkes ona ya. Hayır, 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 hayır,
Evet, kesinlikle öyle Turcen. Evet Turcen, evet. Evet Turcen. Sen o çocuğu hamile kalmak isteyerek vicdan, vicdanını rahatlatmak istemişsin.
hayır,
Sen cinayeti biliyorsun.
hayır.
Cinayeti kimin işlediğini biliyorsun.
Tahmin ediyorum, tahmin ediyorum, tahmin ediyorum,
Biliyorsun. Cinayeti kimin işlediğini biliyorsun. O çocuğun boğazını kimin sıktığını biliyorsun.
tahmin ediyorum, bilmiyorum.
Biliyorsun. Kim sıktı o çocuğun boğazını?
Metin, Metin.
Hadi bakalım bir de Metin.
Fatma sen niye ağlıyorsun?
Metin kim?
Metin benim kuzenim.
Sinirlerim bozuk. Yani olmayacak
Teyzem.
Metin kim?
şeyler tartışmalar oluyor.
Ka- neden Metin katil olsun? Sen o zaman cinayeti...
Mal için, mal için. Bana, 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 bana bir şans verebilir misiniz?
Bir dakika, Metin dedin işte demişsin. Tabii sen aşk olsun estağfurullah tabii ki vereceğim.
Yani şimdi, şimdi lafımı kesmeden dinleyin.
Herkes konuşacak. Dinliyoruz. Herkes susuyor. Kimse aynı anda konuşmuyor. Hadi dinliyoruz. Metin hazır mı?
Dudu'nun, du, Dudu,
Birazdan Metinleri özür dilerim. Metin'i de ekranda bir görelim. Bir yeğenine. Onlar da bir ekranda olsun. Metin'le Süzan. Ee, yani ablanla şey e, yeğenin. Tamam dinliyorum evet.
evet, evet. Dudu'nun, Dudu'nun parası verilmedi. Bunu mefar vermesi gerekiyor. Babası veremez. Çünkü babası düğün borçlarının her şeyini temizledi.
Özür dilerim. Ne, ne dedi ne bu arada?
Gelin başı yaptı.
Ha gelin başı.
Kuzu getirdi. Benden yirmi yirmi beş kilo yağ istedi. Ondan sonra bu yirmi beş kilo yağ şu anda doksan lira. O gün benden e, e, fiyatı elli lira, elli lira,
yirmi beş lira otuz liraydı.
Bir susun annenizi dinleyelim.
elli lirayken fiyatı elli lirayken benden e, on sekiz liradan hesap görecek oldu. Ondan sonra dedi ki dama, e, öbür damat, beyefendinin, hanımefendinin kocası. Dedi ki ben dedi sordum, soruşturdum. Ben dedi aslında dedi şu bile yetmiyor. Ben dedi kuzuyu getirdim. Ben o kuzunun parasını alırım. İsterim. Tamam dedi.
Sen kimi anlatıyorsun? Metin'i mi anlatıyorsun?
Ee, üvey babasından bahsediyor.
Evet, öbür metini, öbür metinden bahsediyorum.
Üvey, üvey babasından tamam.
Öbür metinden bahsediyorum.
Yani Süz, Süzan'ın kocası var.
Evet, evet.
Metin'in babası üvey babası.
Üvey babasından bahsediyorum.
Onun adı da Metin evet.
Onun adı da Metin. Soyadını bilmediğim için Metin Atar dedim.
Enişten yani evet. Hı.
Şimdi bu adam bana dedi ki sen dedi aşkım dedi. Sen dedi git şu yağı doldur dedi. Kaç kilo olacak o dedim ben. Dedi ki Ben dedi yirmi beş kilo yağ istiyorum dedi. on sekiz liradan ben sordum dedi. Nakliyecilere gittim dedi. Motor, arabanın dedi fiyatını sordum ben dedi. Ben de dedi sizden dedi aslında dört yüz lira para istiyorum. Bu paranın dedi hadi dört yüzün yüzünü vazgeçtim, üç yüz lira para verin bana dedi. Ben onun kardeşiyim.
Sen Metin derken enişten Metin'den mi bahsediyorsun?
Eniştem Met, evet.
Yeğeni Metin değil.
Yeah, yok.
Peki enişten Metin. Dün de öyle anladım ben ya.
Eniştenin Metin'in.
Dün hatta Mefar dedi ki
Ya ben
Aa.
Metin dediğiniz şahıs dedi benim
Evet, evet,
kuzenimiz dedi.
kuzenim dedi.
evet.
Evet.
Evet o doğru. Metin Atar
Evet, ben
Hangi Metin'i
dedi.
ötekinin, ötekinin, ötekinin soyadını bilmediğim için Metin Atar'dan bulunur diye Metin Atar'ın
diyorsun o zaman?
E şimdi yarın öbür metini de bağlarsak o zaman da başka bir metin çıkmaz inşallah.
ismini verdim. İsmini verdim. Ya yok, yok, çıkacak bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Senin enişten o zaman enişten Metin.
Metin, Metin Atar'ı da, Metin Atar'ı da kesmeyin.
Ne, en...
Metin Atar'ı da niçin suçluyorum? Daha önce benim babamın mirasından, ben on bir yaşındaki miras bölündü. Benim yaşım reşit değil ki. Ablam satmadı yerleri, hala daha duruyor. Ben yerlerimi sattım. Annem harcadı. Annem onun yerine bana ablamı satılan yerin yerinin evini bana verdi. Ben babamın mallarından aldım. Ben Metin'i kendim büyüttüm. Hatta sırtlarıma çok işlemişliği vardır.
Nereye geleceğini çok merak ediyorum.
Bugüne kadar yine de sevdim, severim de. Ama Metin, Metin'e ben bir söz verdim. Bu, annem bana evi verdi diye bir şekilde alacağız senden. Bana da hakkı var. Anne, annemi oraya sattılar. Onun hakkı var. Ben onun hakkını istiyorum. Ablam hep söylüyor. Biz Deli Hörü'nün çocuklarıyız. E, bizi Deli Hörü'nün çocuğu oldu. Tüm dünya biliyor ya. Bize niye? Şimdi hep her gün konuştuğumda bunları konuşuyor. Yıllar önce ablam bana bundan tartışmıştık. Bir kere dövdüreyim mi bunu dedi. Ben dedim ki hayır, biz karı kocayız, kendi işimizi hallederiz.
Turcan.
Metin de, Met, Metin'in adını da şunun için veriyorum. Metin'e vereceğim dedim. Niçin vereceğim? Bayram denilen adam buna gaz içirdi. Gaz içirince çocuğun hakkı geçti. O çocuğun midesini yıkattırdılar. O çocuk ölecekti belki. O çocuk rezillik çekti orada ablamın arkasında. Ben o çocuğa çok acıdığım için evlendiği zaman vereceğim oğlum, sana veririm dedim. Onu da bir cumhuriyet altını takacaktım.
Şimdi bak. Canım benim sen neyi anlatıyorsun şu anda?
Bak
Bir dakika
Bir, bir, bir,
bir
bir dakika oraya geldik bak.
anladığımı söyleyeyim.
dakika bir dakika bir dakika kes, kesmeyin kesmeyin kesmeyin.
Gelmedik mi daha konuya? Aa gelmedik. E peki tamam gelelim. Tamam hadi gel.
Metin benden mefarla o evi paylaşmak için, yani ortasından paylaşacakmışım. Metin'e verecekmişim yarısını, yarısını da mefara verecekmişim. Hakkı olduğu için orada üzüntü duyduğum için, acıdığım için, ben onu büyüttüğüm için sadece ona bir şey verecek oldum. Kendi gönlümden o günün durumunda ne içimden koparsa, içimdeki fikir de çeyrek altın takacağıma cumhuriyet altını takacaktım.
Bitti mi?
Bitmedi. Ablam bana engel oldu. Verme, kıymetini bilmiyor dedi.
Şimdi bak ben şuna bak bak Turcen. Şimdi senin bahsettiğin mesele senin anne tarafından olan o para pul meselesi.
Evet. Evet. Şimdi şimdi de diyor ki ben o evi bu kocamın sattım, kocamın yerindeki yerde rezillik yaşıyordum.
Şimdi
Oraya çimento, ondan sonra tuğla, kireç, ona benzer vaseri eşyaları abime aldırdım. Abime verdim. on milyon karşılığında bu yirmi milyon demiş. Ben yirmi milyon para almadım. Sadece aldım on milyon, orada on milyon eşya aldım. Para da almadım. Ben o yeri hak edene verdim. Çünkü o ona layıktı. O abimin çocuğuna layıktı. Ben Öna, Önay Çelik'e verdim o yeri.
tamam, Bismillahirrahmanirrahim. Ben yayınlarda genellikle izleyiciler bana derler ki siyaset programlarında da öyle otuz yıllık yayıncı olarak bir dakika otuz yıllık Didem çok fazla sabırlısın diyorlar.
Hı. Şimdi herkes bildiğini konuşsun. Evet.
Şimdi Allah aşkına Rukiye'de bile Rukiye'de bile sabırlı olmaya çalışıyorum ama ve kurban olayım sana ben.
Maşallah. Hızlı hızlı konuştum.
Allah aşkına, Allah aşkına ki e, kutsal kitabımız adına hangi değerlere inanıyorsan onun adına ya Allah'ını ki Allah'ını kitabını seversen kimi seviyorsan şimdi kurban olayım sana, kurban olayım sana bak.
Hızlı hızlı konuştum. Bu yeri satana kadar. Hayır.
Bu olayın Gamze'nin cinayetiyle ne alakası var?
Hı. Ne alakası var? Oraya da gelecek.
Hadi gelelim oraya.
Kesmeden hadi.
Ama
Haydi gelelim.
Haydi.
kısa kısa anlat ki.
Vallahi kesmeyeceğim. Vallahi kesmeyeceğim. Dinliyorum seni.
Ha. Görkem Sakallıoğlu şahit.
Heh.
Nazlı da vardı.
Kuzeni yani Erdal'ın Erdal'ın kızı.
Sapıt. Evet sapıttı. Lastik, bunlar lastik yaptıra gitti. Benim paramı vermediniz, ağrıyı vermediniz, onu vermediniz, bunu vermediniz.
Hı.
İşte öyle ettiniz. Ablam ağzını açtı da açtı, açtı da açtı, açtı da açtı. Ta bebekliğimden olan biten her şeyi, ta dilendiğim eşyaları bile bebekken bilinçsiz halde. Ondan sonra hepsini kafamdan geçirdi. Ondan sonra da dedi ki ben konuşuyorum da adam sen niye konuşmuyorsun, bir şey söylesene. Adam ne dedi biliyor musun? Ben dedi kadına ne diyeceğim? Kadın ya dedi, kadın. Kadına ben ne diyeceğim? Kocasını bekliyorum dedi. Kocam da benim lastik yaptıra gitti. Ancak oğlumla birlikte ya birde gelir ya ikide gelir dedim.
Neyi anlatıyorsun Turcan?
Ancak beklersin.
Özür dilerim anlamadım. Neyi anlatıyorsun?
Heh. Niye anlatıyorum biliyor musun?
Neyi anlatıyorsun? Ha canım.
Niye anlatıyorum biliyor musun?
Ha canım.
Ben dedi kadına hiçbir şey konuşmam. Ben ya malımı alır da giderim alacağımı, ya ölürüm ya öldürürüm dedi.
Kim diyor bunu?
Tam Gamze'yi niye öldürdü o zaman ya? Bunu söyle bize.
O adam söyledi bunu. Ben ifade ettim. Ben her taşın altına bakacağımı yemin ettim.
Yani.
Turcan Hanım, şu, şu andaki mallar Gamze'nin üzerinde mi?
Efendim? Hayır.
E öldürse Mehmet Ali'yi öldürür.
O baştaydı. O elimle aplattı.
Niye çocuğu öldürsün?
Kurtardım. Kurtardım onu ben. Amaçları buymuş.
Ya malları Gamze alacaksa o zaman Gamze'yi öldürmezdi.
Neyini kurtarıyor Allah aşkına ya?
Tamam
Kurban
Hepinizi öldürürdü.
neyse bir saniye
olayım Allah aşkına ya.
Gamze'yi alırdı, malları da alırdı.
bir dakika. Ya bir
Hedef,
Cinayetle ne
bak.
hedef Gamze, hedef.
alakası var Allah aşkına ya?
Hedef Gamze, Gamze hedef.
Allah'ım.
Çünkü neden?
Çıldıracağım ha.
Metin dedi ki bana, Gamze, Gamze beni savundu.
Günah günah.
Metin dedi ki, sen sus.
Ben utanmıyorum.
Sen karışma bu işe. Sen küçüksün dedi.
Metin Gamze'ye.
Ya Allah aşkına ben bir şey anlamadım ama e, ya bilmiyorum anladınız mı bir şey?
Annemi ezdirmem dedi.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bak annemi ezdirmem dedi.
Ya özür dilerim, e, özür dilerim.
Gamze dedi ki ben annemi ezdirmem. Katiyen annemi ezdirmem.
Ha.
İtaat etmiş yani.
Ez cümle bu.
Hani evet, katiyen annemi ezdirmem.
Hı. Onlar da
Metin de dedi ki sen dedi sus. Sen küçüksün. Her şeye burnunu sokma, sus. Çocuğa aynen böyle dedi.
yani senin ailenle olan bu para bul meselelerine Gamze karıştı ve Gamze onlarla karşı karşıya geldi.
Evet.
O yüzden de geldiler gece sen uyurken Gamze'yi öldürdüler.
Evet. Bilmiyorum. Ben ondan yaptı demiyorum.
Peki bu sorunlar çözüldü mü?
Çarşafı da özür dilerim Orhan Bey. Çarşafta diğer tarafta müştemilatta da çarşafı geldiler serdiler. Kızı da orada bo boğazını böyle kırarak böyle öldürdüler.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben bir, bir taş attım.
Ve ama bak şimdi Orhan Bey, Orhan Bey şimdi te...
Bir taş attım. Aklanabileceklerse onların sorunu.
ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Benim sorunum değil.